Gücü bazlı şampiyonlara karşı. O kadar uzadı ki orada buz yanığı kaçtı. Japonya'da sıçrayı kullanmak zorunda kalacak. Devam geliyor Masar'dan ama o kadar uzamışlar.
Burada Armut'tan T P geliyor.
Şimdiden kullanacak fırsat buldu burada. Armut gelmiş oraya. Sersemlet ve B B'nin üzerine geldi.
Starscreen T P atması, atmamasının sebebi çok büyük wave olduğu için sanırım.
Arkasından ilk kanı da burada. Starscreen başardı Armut. Bakıyoruz Wukong'un altıncı seviyesi ne zaman gelecek? Yeterince hızlı gelmeyecek belli ki derken Starscreen'den sıçra. Starscreen burada hayatını yalnız kurtaramayacak. Şimdi savaş devam edecekmiş. Starscreen arka tarafta Armut'u gördü. Ferret'in canı oldukça az. B B'nin canı oldukça az. Şimdi Starscreen sersemletildi. Klon hayatını kurtarabilecek mi? Burada orada bir daha geldi.
Wukong çok güçlü çar bu arada ya. Bayağı güçlü bir çar.
Bir Burgaç daha ikinciyi kullanabilecek mi Starscreen?
Supermassive Early'de bayağı stomp ediyor zaten.
Hasar veremedi. Şimdi Serin içeride Stomage'de çıkarmak istiyor ve bunu başardı. Yalnız orada uyuyan bir isim var. Braum uyumuş. Serin'in üzerinde. Mızraklar birikmeye devam etti. Ciğerini sökerek skorunu aldı. Şimdi Ferret'in üzerine agresif bir sıçra geldi Zeitnot'tan. Ferret'in de başı dertte gözüküyor. Yalnız ciğerini sök yetmedi. Bir de oraya çok güzel bir taret geldi Kaori'den. Takım arkadaşının hayatını kurtaran taret. Ferret'i oradan çıkarma operasyonu var ama bu operasyon ne kadar başarılı olacak?
Bitmedi ama.
Japonya'dan güzel bir o nokta kronometre geliyor. Kaori oraya tareti bıraktı.
Oh be, iyi denemişler ha bu arada burayı.
Burada iki kişi hayatını kurtardı.
İyi denemişler. Pantheon Q, Kha'Zix Q'yu iyi denemişler de yetmemiş.
Erray kurtarmak.
Range yetmemiş.
Demişken alt koridorda aksiyon sürüyor, macera sürüyor.
Starscreen'in başı dertte, bir de çıpa tuttu. Mızraklar birikmeye devam ediyor. Zeitnot seriye bağladı. Birazcık daha altın almak istediler ve şimdi vadinin alameti kullanıldı.
Oo.
Yalnız Armut içeride. Armut karnının üzerine biraz agresif yalnız Sağlam engellemesi.
Armut burada çok iyi deflemiyor mu yalnız? bir ve üç.
Armut'u o kadar fazla hayatta tuttu ki. Şimdi vadinin alametiyle beraber son kalan mızraklardan da yalnız kuleyi almayı başardı burada.
Çok iyi deflemiyor mu bu, bu arada? Baksanıza şuna.
Bakalım Fastpay Wildcats yatırımını ne kadar yapacak? Evet, burada üç kişi olmasının avantajını ilk kuleyi alarak kullanacak.
Sesi açmayalım ya o kadar.
Aşağıdan gelmişti Suzeyli ama
Açalım mı? Bir tık açayım da.
ikinci kuleyi alacaklar. Şimdi yalnız Serin orta koridorda yakalandı. Japonya'da kaldı skor. Ve üst koridordan da skor sesi de gelmemiş. Çok ilginç. Armut tek başına. Bir de P B D skorumu alacak.
Oo!
İnanılmaz.
Ağır, oynayışlara baksana oğlum.
P B D skoru da çıkardı.
Muazzam.
Kaori'nin üzerine doğru gidebilecek herhangi bir eşyası var mı?
Aa, oynayışlara baksana.
Sıçrasının gelmesi o kadar az var ki gerek bile yok.
Oh.
Solo queue ya. Bildiğin solo queue tarzında şu an.
Supermassive oldu.
Solo queue yani.
Almayı başardılar. on dört barikatlık muazzam bir ya erken oyun resitali demek lazım buna Kaan Kural.
Aynen öyle.
Bakalım kaçtan çekecekler.
İkinci ejder de geliyor.
Ya normalde League of Legends Nehir'le beraber olayı arayacak.
Sup böyle bir oyunu nasıl kaybetti biliyor musun?
Şimdi orta koridora Alametin gözü parçalandı.
Top'ta bir tane fight var.
Arkadan gelecek oyuncu.
Benim gözüme çarpan. Wukong Reis'ine Berkay flash
İnhibitör
O kullanmak için
atmıyor.
kulesine de vurduracaklar.
gelmedi. Evet. Hatta inhibitör kullanabilirler.
Onun haricinde bir tane daha fight var.
Şimdi arkaya Pantheon ultisi geldi. Ferret'i yakalamaya çalışıyorlar. Ferret yalnız sıçrayıp güzel kaçtı.
Dur izleyeceğiz, size anlatırım.
Şimdi inhibitör kulesi alındı. Armut sersemleyecek.
Fight'ta böyle bayağı ayrılar falan.
Sersemleyecek. Armut sersem diyor. Harika bir ulti geldi Ferret'ten. Ferret uyutuldu.
Bu fight çok iyi mesela.
Şimdi skorları alabilecekler mi? Ulti harikaydı ama devamı o kadar harika gelmiyor gibi.
Fight iyi.
Storm canı az, Japonya'nın canı az.
Güzel oynuyorlar aslında ya. Güzel oynuyorlar da böyle belirli noktalarda böyle bazen bir iki eksikler kalıyor.
Solda arkada Starscreen'le uğraşıyor. Ve Papara Supermassive birazcık fazla ileri gitmiş olabilir.
Tam o şu an tam olmuş diyemeyiz yani bence Supermassive.
Fastpay Wildcats bakalım kullanabilecek. İki kişiden sadece çıpa geldi. Starscreen Yakaladılar. Starscreen yalnız içeri girerek skor çıkarmayı başardı.
Ama daha zamanları var sonuçta yani.
Karşılığında Wukong'u da düşüremezlerse kötü bir senaryo olacak Fastpay Wildcats.
Bolulu'nun manası olmadığı için bir eşya varken o süper minyonları biçmek o kadar zor oluyor ki bütün harita beşe dört oluyor.
yüzde yüz katılıyorum. Bu arada Bollu yakalandı. Sıçrasını kullanmak zorunda kalıyor. Yalnız meydanda ayağı yüklerini tamamlayamadılar ve tersten gelen Zeitnot Japan Stomage üçlüsü bir anda bu savaşın kaderini değiştirdi. Bir devam ediyorlar.
Baksana güzel oynuyorlar sonuçta. Bunu güzel oynamasınlar nasıl bunu yanı- bunları yapacaklar?
Birden çıktı. Ve ulti gelecek arkaya Pantheon'dan. Pantheon girdi.
Bu fazla.
Üç kişinin arasında birazcık iddialı bir hamle oldu bu. Hasar engelleme yeterli olacak mı? Şimdilik yeterli oluyor gibi gözüküyor. Önce bir Runaan alıp etkileri birden fazla kişiye verebilme şansı aradığını görüyoruz nişancıların. Bu arada Braum yakalanıyor. Kapı gibi aktifleştirildi. Yalnız kapı gibi bittiği anda Braum'un üzerine kabus gibi çöktü Papara Supermassive.
Ka- kapısını kafasında kırdılar ya.
Kesinlikle düşünüyorlar.
Kapısını kafasında kırdılar. Böyle agresif yorum yapılması doğru mu?
Şu anda uzaklaşıyorlar. Buz gibi çöktü kapanıyor. Kapı gibi aktifleştirildi. Yalnız kapı gibi bittiği anda Braum'un üzerine kabus gibi çöktü Papara Supermassive.
Ka- kapısını kafasında kırdılar ya.
Kesinlikle kalmayı düşünüyorlar gibi şu anda uzaklaşıyorlar.
Kapısını kafasına kırdılar.
Ya daha ruhu görmemiz çok yüksek ihtimal değil tabii Kaan Kural.
Stomage Jungle'dan sıkıldım artık.
Gelecekler.
Stomage çok tecrübeli bir oyuncu oğlum.
Bakmak istiyorlar. Kaan görüşü bıraktı.
Neden sık sıkıldın ki? Stomage iyi de bir oyuncu.
Yalnız canın da beş bine kadar gördü. Ferit'in içeri girebilecek bir sıçrası var. Yalnız şimdi ulti geliyor Pantheon'dan. dört kişinin arasında Pantheon.
Evet, Pantheon engage attı.
Japone ile Yalnız şimdi ulti geliyor Pantheon'dan.
Şimdi Nautilus'un Şimdi Pantheon girdi. Şu an beş kişinin arasında. Şu an ona follow up atabilecek kim var? Sadece Nautilus var.
dört kişinin arasında Pantheon.
Nautilus Q'sunu duvara attı. Bitti.
Japone ile
Şu an takım geldi ve Nautilus'un Q'su, R'si, Exhaust'u yok. Fight böyle başlıyor. Yani fight başladı. Nautilus'un Q'su, R'si ve Exhaust'u yok. Pantheon bütün skill'lerini kullandı. R'sini, Q'sunu, W'sunu, her şeyini kullandı. Böyle başladı fight.
Armut ikilisi
Şimdi Exhaust bitti Wukong'un üzerinde ve Wukong engage attı şeye doğru.
yeterince hasar çıkaramadı ama hasar ekibi Pantheon Japone ile
Zoe'ye doğru. Ayrıca şurada şöyle bir şey kaçıyor. Sejuani R'yi atıyor, R atıyor, Braum'a tutuyor ama arkada arkaya sarkan bir Wukong var.
Armut ikilisi yeterince hasar çıkaramadı ama hasar ekibi de geldi.
Wukong'a kimse bakmıyor. Aynı zamanda hem Zoe Wukong tarafından engage yiyor. Korunan kimse yok. Üstüne bir de Kalista R'yi atıyor sağa doğru. Japon sağa doğru gidiyor. Takım bir anda böyle ikiye ayrılıyor ve iki taraftan da kazanamıyorlar abi.
Arkadan Starscreen en azından ikiye bölmek istiyor savaşı. Buradaki ulti kullanımı fena değildi. Ferit gayet iyi ayakta kaldı ve Starscreen'in yardımıyla beraber ilk skor aldılar, ikinciyi aldılar.
Yani Japon tek başına sağda, sol tarafta kaybediyorlar.
Şimdi yalnız Zeitnot geliyor Starscreen.
Sol tarafı kazanıyorlar pardon.
Buradan çıkışı var mı? Üçlü kuvvetini tamamlamış Starscreen iki kişiye kafa tutmaya çalışıyor.
Bu yüzden oyunlar uz- uzuyor mesela. Burada mesela oyun tekrardan uzuyor.
Artık başı dertte ama hayır. Kaan bu baranı durdurmanın yolu yok.
Şimdi burada free farm yapabiliyorlar.
Artık üstünü tutmak artık çok daha zor.
Şu fight ne oluyor?
Bir savaş başlangıcı gerekiyor Fastpay Wildcats'a. Bakalım bunu yapacaklar mı? Bollu biraz.
Şimdi bot wave'leri nerede? Bot wave'leri bayağı uzakta. Drake var elli saniye. Dördüncü Drake'leri. Ee, mid wave geliyor.
Bu arada şimdi Ferit hilal saldırısıyla içeri girmek istedi ama bu fırsatı vermiyor rakibi ona.
Baronları var. Dördüncü Drake çok önemli bu arada.
Şimdi çıpa geldi. Arka tarafta yakalamayı başardılar. Yalnız yakalanan Braum olduğu için Nispeten uzun sürecek onun düşürülmesi. Ve P B D oradan çıkmayı başardı.
Nautilus'un R'si yok. Fight başladı.
Ulti geliyor Aphelios'tan.
Sejuani R.
Bir de Freljord karşılama Starscreen arkada ama ikinci ultisiyle beraber skoru
Yani arka tarafa doğru gidiyorlar ama Kalista ile Zoe'yi koruyan yok.
başardı. Japonya'nın canı ama iki ve P B D oradan çıkmayı başardı. Ulti geliyor Aphelios'tan. Bir de Freljord karşılama Starscreen arkada ama ikinci ultisiyle beraber skoru
Hatta Kalista flash bile atamıyor ki fight'a. Baksana şuna.
Starscreen arkada ama çıkmayı başardı.
Atamamış yani Wukong'a karşı.
Ulti geliyor Aphelios'tan. Bir de Freljord karşılama Starscreen arkada ama ikinci ultisiyle beraber skoru almayı başardı.
Oo.
Oho.
Japonya'nın canı çok az, ona düşecek. Storm da düşecek. Armut yalnız kaldı. Papara Supermassive. Ve
Ve dördüncü Drake'i veriyorlar burada.
o kadar doğru zamanda başladı.
Atması için flash'ının böyle bir iki saniyesi vardı. Atamamış orada.
Totem bırakabilecekler mi? Bu arada uyutma güzel bir hedefe. Ferrit'e düştü ve diğer tarafta Starscreen'de yakaladılar. Pantheon da geldi arkaya.
Wukong'a çok güzel bir engage bu arada.
Güzel bir ulti geliyor yalnız Aphelios'tan.
Ama
Ferit de takip etti. Hasar yetecek mi? O çok. Pantheon da geldi arkaya.
nasıl yapıyor? Stopwatch R'ye basıyor.
Güzel bir ulti geliyor yalnız Aphelios'tan. Ferit de takip etti.
Oo.
Hasar yetecek mi? O çok önemli. Starscreen Burkaç'ı bir kez daha kullanıyor. Hasar yeterli oldu sanki, kurtarmayı başardı.
Wukong bu ne oğlum? Wukong'a karşı
Bu muazzam bir e, skor onun için gerçekten bir skor daha çıktı.
Wukong O P yani.
Üç kişi birden almayı başardılar.
Wukong bayağı O P.
Fast Bay Wildcats. Bu noktada Braum'u kaybetmiş olsa da savaşı adeta rakibinin kafasına.
Bol
Burada yalnız
ama
Başka ne olayı var?
arkada Armut'u yakalayan Ferit Kauri'de yaklaşmaya.
İlerletiyorum.
bilir yakaladığını.
Yalnız Boru, Bolulu sıçrayı tutturamadı ve şimdi arkada Armut'u yakalayan Ferit Kauri'de yaklaşmaya çalışıyor.
Armut burada çimde olduğunu e, anlayamıyor.
Ve Kauri'nin son vuruşuyla oradan çıkardılar.
Zaten adamlar sağa doğru kaçarken Diana'nın orada beklediğini anlamak bir tık zor.
Bolulu orada uçarı yıldızı tutturamadı Kauri'den.
Yani çok çok dikkat etmen lazım.
Tuttursa skoru almıştı. Şimdi Kauri'nin üzerine doğru gitmeye çalışacak ve bu da tutmadı. Başardılar. Klon orada hayatını kurtaracak Starscreen'in. Aphelios ile beraber bu da tabii bu tip pozisyonlarda oldukça değerli ve alt koridordaki inhibitor kulesini zorlamayacak mı acaba burada Muazzam dürtmeye başladı Bolulu ve bu dürtmelerin sonucunda Ferit geri gitmek zorunda, P B D geri gitmek zorunda.
Evet, bu fight çok önemli. Şimdi dördüncü Drake'ini de almış. Supermassive. Zoe bayağı vuruyor bu arada beyler. Acıtıyor yani Zoe.
Orada Civa yatağında alacaklar mı acaba Aphelios kulesinden?
Topa T P geliyor şimdi Pantheon'dan.
Alamadılar Starscreen.
Şimdi topa inhibitörünü almak istiyorlar.
Vücuduyla engel oldu arkadaşının hasar almasına ve ikinci inhibitör de düştü Bolulu.
Eldera'da kırk beş saniye var. dört Drake'leri var. Şu anda top inhibitörüne gider misiniz?
Ya işte az önce ormanda söylemiştik bunu.
Yoksa Drake'i mi beklersiniz kırk saniye?
Bolulu vurmayı tutturursa işi çok zor Fast Bay Wildcats'in diye ve canı oldukça azalmış durumda.
Yani fight'ı yeneceğinizden emin misiniz şu an?
Şimdi savaşı başlatan taraf Papara Supermassive, arkaya giden Aphelios ultisi çok iyi gitmedi açıkçası.
Çok güzel flash bu arada. Berkay'dan güzel flash gelmiş burada.
Orada durumda şimdi savaşı başlatan taraf Papara Supermassive, arkaya giden Aphelios ultisi çok iyi gitmedi açıkçası.
Güzel de exhaust gelmiş.
Orada tanklarla uğraşmaya çalışıyorlar. Diğer tarafta yalnız Ferit Bollu'ya düştü. Hasar vermeyi sürdürüyor Fast Bay Wildcats ve arka tarafta Kalista'yı koruyucu meleğe sokmayı başardılar galiba.
Bu fight'ta da Irelia smurflemiş. Irelia smurflemiş bu fight'ta da.
Şimdi Serin ön saflarda, canlar çok çok az. Fast Bay Wildcats bu savaşı kazandı.
Kazandı.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. İnhibitörü de kurtardılar. Fast Bay Wildcats.
Ya da burada böyle bir tık daha bekleseler de abi.
İnhibitörde tutturursa İşi çok zor Fast
Sonuçta bot wave'in geliyor senin. Mid wave'in geliyor. Mesela şu pozisyonda bot wave'ini, mid wave'ini beklesen daha iyi olabilirdi gibi sanki. Ya da böyle çok fazla öne çıkmasan.
Canı oldukça azalmış durumda. Şimdi savaşı başlatan taraf Papara Supermassive arkaya giden Aphelios kesinlikle açıkçası.
Daha, daha iyi oynanılabilirmiş burası ya.
Orada tanklarla uğraşmaya çalışıyorlar. Diğer tarafta yalnız Ferit Bollu'ya düştü. Hasar vermeyi sürdürüyor Fast Wildcats ve arka tarafta Kalista'yı koruyucu meleğe sokmayı başardılar galiba.
Daha iyi oynanılabilirmiş. Evet, Zoe burada bir şey yapamıyor ama Zoe'lik bir şey yok yani.
Şimdi Serin ön saflarda.
Zoe'yi birazcık pozisyon yaratman lazım.
Canlar çok çok az. Fast Wildcats savaşı kazandı.
Zaman kazandırman lazım.
İnanılmaz.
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 Zoe öyle D P S vuran bir şampiyon değil sonuçta.
İnhibitörü de kurtardılar.
Burst'ünü atıyor, bit-, bitiyor Zoe.
Fast Wildcats.
Sonra Burst'ünü atıyor, bitiyor Zoe.
Yalnız bu kadar yakın savaşların yaşandığı bir karşılaşmada arkadan içeri girip yani
Yalnız ormancı yok.
Oy! Oy! Nasıl öldü lan?
skoru bu arada almayı başardı. Yine aynı şekilde Diana Seju'ya karşı Ferit şimdi içeride. Ferit tetiği çekti. Bu tetik baba. Yine aynı şekilde Diana Seju yani skoru bu arada almayı başardı.
Beklemiyorlardı bu arada. Zoe ölü burada şu an. Kalista'da flash heal yok. Japon'da flash exhaust yok. Hiçbirinin flash'ı yok şey haricinde. Pantheon haricinde.
Yine aynı
Ya burada Elder'ları varken mid tier bir kulesini salmak
şekilde Diana Seju'ya karşı Ferit şimdi içeride.
daha iyi olabilirdi sanki.
Ferit tetiği çekti. Bu tetik Papara Supermassive'in sonu olacak mı? Kadim Ejderha güçlendirmesinde yardımıyla beraber Mısır patlatmaya devam ediyor burada Wildcats. Armut da geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Canıyla ödedi o gelişi.
Ohohoho!
Şimdi Japon'un üzerine gidecek mi? Senin gitmeyecek gerek yok ama. Şu ana kadar sadece bir ve yenileme çıkan on yedi saniye gidiyor katliam ama yeterli olmuyor olmaması.
Bitiyor değil mi oyun burada?
Bakalım işleri zorlaştıracak mı? on üç saniye Zeitnot, on yedi saniye Stomax ama yeterli olmayacak. Bolulu Zonya'dan çıktığı gibi Kadim Ejderha'ya kurban gidiyor.
G G. G G. Hmm, takımlar daha tam oturmamış abi. Şu an onu diyebiliriz. Takımlar daha tam oturmamış. Oturmamışlar yani şu an. Bakınca gerçekten çok çok iyi diyebileceğin bir takım yok. Her takım hata yapıyor şu an. Yani hata yapmayan tabii ki takım yok ama şu an en koordine oynayan Fenerbahçe. Açık ara yani. Şu an en koordine oynayan, side lane'lerinden en çok etkiyi alan Kirit çok fark yaratıyor. Blue çok fark yaratıyor. Bayağı fark yaratan oyuncular var yani şu an. Şimdi yavaştan yayınımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Yayını kapatıyorum şimdi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.